Merhaba, Okuyorum Anne'nin bugünkü kitap tavsiyesi Bak-Bul Sobe. Bak-Bul Sobe Meraklı Kedi Sincap Kitap Yayınları tarafından çıkarılmış harika bir hayvanları tanıma kılavuzu aslında. Haydi gelin kitabın içine birlikte bakalım. Merhaba, ben meraklı bir kediyim. Keşfetmeyi ve oyun oynamayı çok severim. Sen de katılmak ister misin bana? Bulalım kim saklanıyor renkli kapakların arkasında demiş ve bizi ilk olarak bir şekle götürmüş. Çiftlikte gezerim. İçtiğiniz süt benden gelir. Çayırlardan ot yemeyi çok severim. Acaba ben kimim? İşte bu soruları çocuğunuza yönlendirip çocuğunuzun bu bilgilerden yola çıkarak hangi hayvan olduğunu söylemesine fırsat vererek en sonunda da pencereyi açarak doğru cevaba ulaşabilirsiniz. Ben bir ineğim. Aynı zamanda bu hayvanların ses çıkaranlarının seslerini de çıkarabilirsiniz. Çocuk ineği gördükten sonra mö diye bir sesle ineğin sesini tanımasına da yardımcı olabilirsiniz. Geldik ikinci penceremize. Su kenarlarında yaşarım. Çok iyi gizlenir, ağzımı kocaman açarım. Yüzmekte pek ustayım. Haydi tahmin et, nedir benim adım deyip pencereyi açarak çocuğun tahmininden sonra doğru cevaba yönlenebilirsiniz. Ben bir timsahım. Evet, daha sonra bir kaplan ve daha sonra diğer hayvanlar da var. En sonda içinde bulunan hayvanların görselini kapakta renkli kareler üzerine siyah renklerde vermiş kitap. Arka kapağa gidecek olursak minik kedi merak ediyor. Acaba rengarenk sayfaların arkasında kimler saklanıyor? Bir arı ya da bir zebra. İpuçlarını takip edersen bulacaksın kolayca. Meraklı kediyle saklambaç oyunu başlıyor. Sevdiğin hayvanlar bu kitabın içinde saklanıyor. Evet, bu kitap başta da belirttiğim gibi bir hayvanları tanıma rehberi olarak kullanılabilir. Çocuğunuzla eğlenceli ve renkli vakit geçirmek istiyorsanız bu kitaba başvurabilirsiniz. Okuyacaklara şimdiden keyifli okumalar.